Merhaba arkadaşlar bugün spor kart açacağız değil mi amca?
Evet arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sporcu kartı açacağız değil mi kardeşim?
E, e, sporcu kart açmayacağım demeyeceğim de Odi var.
Hadi ne yapıyorsun ya?
Hangisini açalım acaba? Bir dakika. Odi kart kutusunu yiyor. <laughs> Evet.
Evet. Mekanik onu çok sevdi. Mekaniği çok sevdi.
Evet. Mekaniği sevmiş Odi. Evet.
Evet arkadaşlar o zaman kart açılışına geçelim mi kardeşim?
Geçelim.
O zaman hangisinden başlayalım kardeşim?
Futbol ateşinden başla.
Futbol ateşi. Hadi çıktı.
Bir de Maradona, bir de on numara Maradona çıkıyormuş.
Ne yapıyorsun hadi? Futbol ateşinden Odi için açalım. Odi için Cristiano Ronaldo Lefter.
Evet. Çok çok güzel bir kart çıktı.
Evet Gedson.
Evet. Al Nassr'dan Ronaldo ve Fenerbahçe'nin Lefter. O zaman Lefter çıktıysa M- Metin Oktay da çıkabilir mi?
Lefter efsane mi?
E, tabii Metin Oktay gibi.
Aha bakın Gedson da.
Evet. Yani Galatasaray'da Metin Oktay, Fenerbahçe'de Lefter. Gedson Fernandes de çıktı. Evet çok güzel bir kartla başladık.
Evet çok güzel kartlar.
Evet demek ki Odin'in şansına güzel bir kart çıktı.
Evet.
Ve Drogba.
Evet.
Silva Dybala.
Evet ve ben de şimdi açıyorum. Ne çıkacak acaba? Ve Haaland. Nane. Kardeşim açıyor ben.
Ve Drogba.
Ba. Evet.
Aynısı çıktı. Olsun. Drogba'yı biz çok seviyoruz. Evet.
O da benim yanıma geldi.
Drogba'yı evet Odi, Odi de Drogba'yı seviyor.
Hadi.
Evet.
Ve Zaniolo Xavi Volkan Demirel.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel kartlar çıktı. Hadi.
Arkadaşlar bana yine Drogba çıktı.
Evet, Berk üzüldü biraz ım, şeyi düştü, enerjisi düştü.
Evet bana da öyle çıkıyor bazen.
Evet.
O zaman şimdi hangisini açalım kardeşim?
Olabilir Berk.
E, e futbol.
E-futbol. Bunu da Odi için açıyoruz. <laughs> Odi kartları. Ve Odi için
Evet. Diego Rossi.
Diego Rossi, Kante.
Evet.
Ve bana da Nkunku
Nkunku, Nkunku
Nkunku
en, en, ve
ve Carvalho.
ve Carvajal.
Kara Kanarya.
Var ya.
Evet. Arkadaşlar bakın bakın Odi'ye bakın, Odi'ye bakın, Odi. Hemen şöyle Odi'yi koyalım. Hatta şöyle Odi şu içine girsin bakayım bir şey yapacak.
Ha, o-
Evet.
Ve ben de şimdi açıyorum. Ne çıkacak acaba? Ve
Ronaldo çıkar mı bir daha? Evet. Enis ve Souza.
Sosa.
Beşiktaş Trabzon.
He.
Evet Berk sendeyiz.
Ve Ma, Barbela ve Gümüş Milot
Milot Rashica.
Evet.
Tani.
Evet.
Şimdi hangisini açalım? Ha, e, futbol varmış ya. Görmedim. Ben şuta girdim. <laughs> Ne yapıyorsun hadi ya?
Evet hadi bakalım.
Ve ben açıyorum şimdi. Ne çıkacak acaba? Ve Minson eşittir Icardi. Çünkü Minson çıkınca Icardi çıkıyor.
Evet ikisi birlikte çıkıyor. Evet. Silver kart Icardi çıktı. Artık gold kartını bulmamız lazım.
Evet derken
Evet.
Ve Albara ve
Reus.
Reus.
Reus. Reus.
Şöyle gösterelim.
Sen balonları ne yaptın Odi?
Alaba. Evet. Bir dakika o rahat durmuyor. Evet. Evet Enes'ciğim.
Şimdi hangisini açalım kardeşim?
Ballon d'Or'u düşürdü. Demek ki Ballon d'Or'dan kart istiyor Odi.
Evet, Ballon d'Or.
Evet.
Balon d'Or'dan kart açalım. Hmm.
Ve Mert Günok Zidane. Zinedine Zidane.
Evet.
Ve ve Dubois Benzema Muleka.
Evet. Çok güzel.
Evet, şimdi balonları açalım. Hadi, bu da Odi için olsun.
Her şey o için kart açabiliriz belki. Yani çok.
Odi için açacağız.
Bir türlü açamadın Enes'ciğim.
Belki Maradona çıkabilir zor uğraşlar sonucu Hepsi Benzema Muleka.
Ve Benzema Muleka çıktı.
Evet. Evet. Bir dakika. Odi, Odi aşağıya atlamak istiyor.
Hadi.
Odi hayır.
Hadi.
Evet.
Ve Dubois Benzema Muleka çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim.
Evet.
Evet. Elim terli olduğu için
Biraz zorlanıyorsun. Olsun. Ama bugün güzel başladın. Şöyle gösterelim. Lefter Ronaldo'yla hatta ya moralini bozma.
Benim moralim bozuldu biraz.
Bu, dün de bir önceki videoda da senin senin kartların çok güzeldi ama Enes moralini bozmadı.
galip sendin. Evet. Ve bana da Zidane.
Evet.
Ve Zidane Zidane çıktı. Göz, şöyle göstereyim.
Larsen. Evet, Zinedine Zidane, Larsen, Mert Günok.
Brezilya.
Ballon d'Or'dan mı devam edelim baba?
Evet, belki Maradona'yı buluruz bu sefer.
Evet.
İlk açtığımız zaman kutuda bayağı bir e, kaleci Maradona çıktı ama sonradan artık nazara mı geldi, ne oldu?
Evet, kaleci Pele.
Nazarı.
Evet. O zaman şimdi açıyorum. Messi ama koptu.
Evet demiş ya bu kartlar güzel, kaliteli, kolay kopuyor diye.
Ve Kevin De Bruyne.
Evet, güzel.
Evet.
Çok güzel. Bugün bugün Enes
Messi Kevin De Bruyne.
Evet bak.
Oo evet bak keyfin yerine geldi, neşen yerine geldi. Berk çok güzel.
Evet Messi ile.
Evet.
Messi ile Berk'in
Messi De Bruyne çıktı.
Ben de açayım.
Ve bana da Nelson Ronaldinho.
Evet çok güzel. Çok güzel.
Evet. Şimdi devam edelim kardeşim açmaya. Sen
Hemen.
Ve Arda Güler Sergio
açıyorsun. Sergio Oliveira.
Evet Sergio Oliveira ve Eren Elmalı.
Bu da üçlü şey. Trabzonspor.
Evet Fenerbahçe Galatasaray.
Ve ben de açıyorum. Paul Pogba bizde olmayan kartlar.
Evet bunlar bize yok. Tayyip Sonuç. Paul Pogba. E, bu Paul Pogba'nın bize bu resmi yok.
Evet çok sinirli.
Evet.
Böyle bükük arkadaşlar bu kart biraz.
Şey e, yanlış bükmüşler.
Evet.
Evet.
Arka kalitesi de çok kaliteli yapmışlar arkadaşlar.
Bu dedim dedim ya şey e, Ballon d'Or'da iki tane kart var.
Evet.
Birinde bakın resimler burada çok şey e, net değil ama burada bakın nasıl net. Çok net. Gördüğünüz gibi.
Arkadaki futbol da şey çok net. Ve arkadaşlar futbol şey değişik.
Evet. Evet. E, yok güzel yapmışlar.
Gerçek resim ya. Evet çok gerçekçi ya.
Evet. Ha, bunu şey kesme şeyini yapmamışlar. Bu koparılamaz.
Ha, herhalde bu elmas kart diye alt böyle.
Bunu evet. Yo zannetmiyorum bu tam olmamış. Yani tam kesilememiş. Diğerleri biliyorsun hemen tak diye açtın mı kırılıyordu.
Yok la ben diyorum ki arkadaki top.
Abi anladım. Anladım ben seni.
Hı?
Ve Kan An Altı Sani ve Vi- Visca.
Ve Kaan Ayhan, Atilla Sezai ve Visca.
Sana çıkan nerede kardeşim? Evet arkadaşlar bakın. Ver kardeşim onu da.
Evet.
Evet. Şimdi ben açıyorum. Benim Ballon d'Or'um bitmiş herhalde.
Evet. Ballon d'Or.
Ben ben
Bitti mi?
Hı hı.
ben tuttum.
Şu şu Ballon d'Or'ları şey düşürdü ama açalım mı? Bakalım ne çıkacak.
Evet.
Ee, Odi düşürdü.
Ben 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 açtım babacığım.
Hemen hemen sen de
Messi Kevin De Bruyne.
Oo iki tane Messi çıktı. Evet. Belki sen hep üst üste koyuyorsun. Bak Enes gibi böyle koy. İzleyenler kadronu görsün ona göre puanlasınlar.
Evet. Evet arkadaşlar ben açıyorum. Ne çıkacak acaba duruyor Sergio Ramos.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Hemen şöyle göster.
Bunun da resmi gerçekçi.
Evet. Bu şey demin bahsettiğim işte şu, bu iki tane iki kutu şey var ya Ballon d'Or. Bir kutudakilerin resmi böyle, bir kutudakiler böyle.
Evet. Evet.
Evet.
Devam ediyoruz.
Evet. Berk'teyiz.
Ve Dubois Benzema Muleka.
Evet.
Babamın açma taktiğiyle şöyle
Ben sana yardım edebilir miyim?
açtım. Ya da sen aç kardeşim. Sana o çıksın o kart.
Ve Dubois Sergio Ramos
Ve Sergio Ramos
Evet.
Neuer.
Neuer.
Hemen nereye ne, nereden devam edelim?
Şimdi ise
Şey, e, şunlardan bugün fazla açalım.
evet.
Evet, çünkü Fatih Terim çıktı, Ronaldo çıktı, çok güzel futbolcular çıktı.
Efsane 10 yaşında. Evet.
Ronaldo çıkmadı bize.
Ve
Çıkmadı mı? Fatih Terim çıktı.
evet.
Evet.
Ve Vlahovic
Rod, Po- Rodri. Evet.
Rodri. Herhalde Ronaldo dedi Ronaldinho.
Ve De Bruyne.
Evet.
Evet.
Ve iki Belçika de.
Courtois. Evet.
Ben de açayım. Böyle.
Şöyle kadroları da gösterelim.
Ben açtım babacığım.
Ben kaçtıysa ben.
Hemen bakalım.
Hakimi çıktı.
Evet, Hakimi çıktı. Evet.
Ve ben açıyorum. Rodri Vlahovic.
Milovic.
Evet arkadaşlar kardeşim açıyor.
Ve ve ben Benzema
Valverde Benzema. Evet arkadaşlar.
Evet.
çıktı.
İşte.
Benzema'nın yeni takımı herhalde yok. Çünkü biz bu kutu, kutuları aldığımızda Benzema daha transfer olmamıştı. Yeni oldu transfer. Evet.
Evet. Suudi Arabistan'a gitti ve Salah.
Evet. Diğeri yani Sanders.
Salah Alex.
Ve Melik ve Muleka.
Evet bu şeyde en çok bize Muleka çıktı. Evet devam edelim.
Ve şöyle alalım. Ve ben de açıyorum. Benzema. Ve Valverde.
Benzema ve Valverde.
Evet şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Valverde.
Ne, aç ne çıkacak kardeşimiz?
Ve Hakimi.
Evet.
Hakimi. Evet. Şöyle bakalım.
Evet arkadaşlar ben de devam ediyorum.
Efsane oyuncularından kartımız devam ediyor.
Ve Vlahovic Rodri.
Evet.
Ben de bitti.
Bu futbolculardan mevcutta oynayanlardan hangisini takımınızda görmek isterdiniz gerçekte?
Evet. Evet. Mesela
Eee, Euro.
örnek diyeyim. Mesela Haaland'ı Galatasaray'da, Ronaldo'yu Galatasaray'da.
Galatasaray'da. Evet. Evet Berk'cim.
Şimdi Euro'dan açalım.
Euro.
Evet, evet Euro finalden açalım.
Euro'dan. Ve kardeşime Euro'dan ne çıkacak?
Salah!
Salah.
Evet. Hemen Salah çıktı.
Güçleri karşılaştıralım.
Bir dakika burada Salah'a 97 vermişler. Burada 94 vermişler.
Hangisi daha doğrudur?
Şöyle. Bilmiyorum ya Vlahovic değişiyor. Yani Euro final bu neydi? E, süper şut
Bak buradaki Vlahovic'le güçleri şey buradaki Vlahovic 92 oradaki 86.
86. Evet. SUPER FİNAL 10 yaşında. Bu mu Salah mı sende?
Enes kart.
Evet.
Enes benim futbolcu kartlarımı bozma.
Evet. Evet.
Evet.
Ve bana da Gnabry Rafael Leo.
Leo Messi çıkmıştı bir ara.
Van Dijk ve De Jong.
Evet.
Evet.
Hocam.
Belki bu şeyden Euro finalden Messi çıkmıştı.
Bana da çıkmıştı hem de Haaland'la.
Hadi bakalım.
Ve bana da Salah. Bana da buradaki Salah
Yine Salah.
92
ama değişik ondaki ve Salah'ın fotoğrafı da değişik.
Diaz. Evet.
97 burada 92.
Burada da şey var mı acaba? Gümüş kart, silver kart şeyi var mı? Yok.
Yok.
E-futbolda var. E-futbolda Salah çıkmadı bize hiç.
Hmm. Aynı aynı kartlar ama farklı puanlar.
Evet.
Takım farklılığı var mı?
Takım aynı.
Liverpool, Liverpool. Hmm.
Sadece şeyler değişik hareket.
Neden böyle farklı puanlar aynı kartlarda?
Evet.
Arkadaşlar belki biliyordur yorumlara yazsınlar.
Benler yoruma yazsınlar.
Evet.
Ve ben
Ve ve Afrika ve Balotelli çıktı.
O Balotelli. Balotelli bizde var mıydı?
hatırlamıyorum ya.
Ben evet ben de hatırlamıyorum.
Ben de.
Balotelli çıktı. Çok güzel bir kart. Evet şöyle bazı isimler telaffuzu gerçekten çok zor.
Ve ben açıyorum ve bana da Thomas Müller, Casemiro.
Evet.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, bu Euro final oyunlarda bazen kartlar oluyor ya baba ikon gibi şey.
Evet.
Onlar gibi yapıyor. Hatta o gibi.
Evet.
Şimdi hologram kart açalım.
Hologram.
Hadi bakalım.
Ve Valkyrie Talisca
Wow.
O
Silva.
Ay.
Talisca. Talisca'yı Beşiktaş almak istiyor. Bakalım ne yapacaklar.
Evet ben açıyorum ve Karim.
Adnan çıktı. Evet şöyle Gabriel ve Karim çıktı. Evet.
Ve Anthony çıktı.
Evet. Anthony Mason Doyot. Şöyle şöyle gösterelim. Şöyle kalsın.
Ben de açıyorum ve Jack Grealish.
Evet. Grealish çıktı. Evet.
Evet.
Camavinga Grealish.
Ve ve hmm, Nakajima çıktı.
Evet. Nakajima.
Evet.
Yedder.
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Acaba bana ne çıkacak? Top çıkabilecek mi? Çıkmadı ama.
Oo, Pedro çıktı. Bremer çıktı.
Evet.
Axel çıktı. Evet.
Evet.
Topu bulamadık herhalde bu kutuda da.
Evet.
Bakalım kartımız çok az kalmış.
Şimdi de mekanikleri açıyoruz.
Evet. Evet. Berk'cim seni bekliyoruz.
Evet.
Mekanikte.
Ve ne çıkacak acaba?
Ronaldo Ronaldo!
Ronaldo. Evet. Juventus Ronaldo.
Evet.
Çok güzel bir kart çıktı şöyle.
Bize bu takımdaki ha, ay yok şey Manchester bu takımdaki halde çıksa çok güzel olur.
Evet.
Manchester United.
Şöyle koyarsanız karışmasın.
Ha, doğru söylüyorsun Burcu'm özür dilerim. Ve bana da Grealish.
Grealish, Valverde, Martinelli.
Evet.
Evet, Berk sendeyiz.
Messi, Mbappe, Bellingham.
Çok güzel bir üçlü.
Oo.
Evet, çok güzel bir kart çıktı. Şöyle koyalım.
Ve ben ve ben
Kartların görünsün. Hatta şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle yapalım. Messi'ler şöyle üst üste olsun. Şöyle. Evet.
ve bana da Carvalho hep Türk Aslan.
Evet.
Depremden vefat etmişti ve İbrahimovic.
Çok güzel.
Oo.
Bize bu İbrahimovic 5 değeri şeyle çıkmıştı.
Evet.
Evet. Sırada.
Babacığım benim kadrom sığmıyor.
Ben varım.
Evet. Bakalım mı?
Ve ben açıyorum. Ne çıkacak acaba? Hagi Neymar Agüero.
Hagi Santos, Neymar, Agüero. Evet. Arkadaşlar e, kadroları puanlayalım. Bir önceki videonun puanlaması berabere Enes mi Berk mi kazandı tam bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Bu, bu videoyu da da lütfen puanlayın. Sizce kimin kadrosu iyi? Daha tabii bitmedi yarış. Şimdi e, hologramlı 10 artı 2 ile devam edelim.
Şöyle biraz daha geri atalım.
Süper şut aç. Her zaman ilk önce süper şuttan açabiliyoruz.
Sen aç kardeşim ben.
Evet. Sen aç. Hemen şöyle. Aç babacığım.
Aç bakalım.
Baba, babacığım.
Şöyle. Evet. Hologram.
Hologramlıyı ver.
Evet.
Hologram. Evet. Burası benim. Burası da Berk'in. Ve bana Enis vardı.
Evet. İkinize de Trabzonlu çıktı. Trezeguet ve Enis Bardi. Şöyle tam ortaya koyalım.
Evet aç kardeşim sen.
Ve Pedri ve Antony çıktı.
Evet.
Ve bana da Carvajal ve Savic.
Evet. Hadi Berk.
Ve arkadaşlar ve Gabriel Jesus
James Gabriel.
Evet ben açıyorum.
Gabriel Jesus. Torres.
Torres Altay Bayındır.
Evet.
ve João Felix
Evet çok güzel. Şimdi şeyle devam edelim.
Evet.
Süper şut. Evet belki sen aç.
Süper şut. Evet. Alttan aç kardeşim daha kolay çıkıyor.
Tamam. Şöyle.
Ver. Bak kardeşim şöyle.
Şuradan bastırırsan çıkmaz. Heh. O, Dembele mi?
Dembele
Evet Dembele çok güzel çıktı. Dembele'nin bize normali de çıkmıştı.
Evet. Ben açıyorum.
Açalım.
Toni Kroos, Martinez, Arjantin, Brolin.
Evet.
ve Gavi
Evet.
Ve ben de devam ediyorum.
Hadi bakalım.
Valencia ve Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Hadi bakalım Berk.
ve ve, ve, ve
Dembele.
Dembele.
Dembele
Evet Dembele'nin hologramlısı aynı poz.
Evet. Dembele.
Evet. Puan 95 orada 90.
Evet.
Evet şöyle gösterelim. Evet Berk.
ve
Şöyle bakalım. Harry Maguire ve Fabiano. Evet. Şimdi neye geçelim?
Şimdi mekanik adamların böyle ha,
Süperstar.
Süperstar yeşil.
ha doğru.
Evet hologramına bakalım.
Ve tasosu böyle panter.
Evet.
İlk hologramını çıkartıyoruz ve hologramı Emre Mor.
Emre Mor. Çıkmış mıydı bize?
Çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Bakalım.
Enes'te.
Ve ben açıyorum.
Evet. Moiner Pulisic.
Arkadaşlar biz bu kartı çok sevdik. Sağ ayak olduğunu, sol ayak.
Çok detaylı değil mi?
Evet.
Saldırganlık, top sürme, savunma, yaşı, kilosu, boyu bayağı detaylı vermişler futbolcuları.
Evet. Evet.
Evet.
Ronaldo!
Oo, 96 gücünde Ronaldo.
Oo!
Ronaldo bir de çıkmamıştı. Evet 2 4 5 yıldızlı puanlara bakın. Evet Portekiz formasıyla Ronaldo.
Evet. Ben açıyorum şimdi. Ne çıkacak acaba ve Raphinha Bellingham.
Evet Enes sen iyi başladın ama Messi, Messi'lerle Ronaldo'larla sanki Berk seni yakaladı gibi. Evet Berk.
Bende de Messi var ama ben
Ve Mertos ve Luan Ruben Rusya.
Luis, Luis Diaz Firmino. Evet.
Aç kardeşim bunu.
Açtı sıra sende. Ha, öyle mi? Bitti mi?
Evet.
Diğer poşete geçelim o zaman.
Şöyle hologramını alalım. Tasosunu. Tasosu da Panter
Evet şöyle atalım.
Rock Ramos'u ve
ve
Puyol.
Pro Pro.
Puyol.
Puyol vardı bizde.
Ben açıyorum ve Cancelo De Jong.
Selo. Evet.
Ve bana da Ke- Kevin De Bruyne.
Valverde. Evet.
Evet ben açıyorum. Joao Felix Salah.
Evet. Çok güzel kart geldi sana.
Ve A ve
Evet.
Edin Dzeko.
Alaba Edin Dzeko.
Evet. Fenerbahçelilerin sevdiği ve burada şey de kalitesi güzel, resim de güzel. Evet.
Evet. Kart kalmadı değil mi kardeşim?
Evet.
Evet, çok güzel kartlar çıktı. Ben çok beğendim.
Evet.
Kadroyu arkadaşlarımız belirleyecek. Evet.
Evet, kimler kazandı? Şöyle ben yine Enes'in kadrosunu göstereyim.
Ben de ilk başlangıcında Cristiano Ronaldo, Zaniolo, Xavi, Messi, Ronaldinho, Hagi.
Evet, şöyle, evet. Volkan Demirel, Xavi, Haaland, Messi sende de varmış. Evet, Berk'in kadrosu şöyle hemen gösterelim.
Berk'te de Mbappe, Messi var.
Tabii.
Cristiano Ronaldo'nun Portekiz halisi var.
Evet.
Bir de Ronaldo var bende. Ju- Juventus.
Bende de var. Süper Çıt'ta bana da çıktı Portekiz forması.
Evet. Bence güzel çıktı.
Bir, bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet. Kadroları
Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı ve paylaşmayı unutmayın.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Kadroları belirleyin arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.